İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bu videomuzda sizinle birlikte sasa, kozal, T H Y ve asuzu hisselerini inceleyeceğiz. İlk olarak sasa hissesinden başlarsak zaten uzun zamandan beri geçemediği orta kanaldaki direnci geçmesiyle beraber hissede hızlı hareketleri görebileceğimizi söylemiştik ve zaten bu hareketleri de gözlemliyoruz. Endeksin durgun olmasına rağmen sasa hissesi eski günlerine kavuşmuş gibi gözüküyor. Bu soldaki hareketin aynısını bekleyebilirsek burada trend dibinden kalkıp yaklaşık otuz T L'den kırk beş T L'ye gidiş yaşamıştı. Bir yüzde ellilik bir marj bırakmıştı. Burada da baktığımızda elli T L'den yaklaşık olarak yetmiş beş T L'ye gelirse de zaten aynı şekilde yüzde ellilik bir marj bırakmış olacak hisse. yetmiş beş T L'de önemli olarak buranın kırılmasını beklememiz gerekiyor. Yani ne demek istiyoruz? Burası kırılıp burası destek olursa bu sefer yeni bir trend çizebiliriz ve katlama hedefi olarak belki yukarıya doğru bu trendin paralelini aldığımızda üç hanelere doğru da bir hedefi gözükebilir. Şu andaki için her şey olumlu gözüküyor. Belki endeksin bu yavaşlamasına ayak uydurmayı düşünürse sasa hissesi en, en kötü en azından altmış altı altmış yedi T L'lerde bir destek bulabilirse yetmiş beş T L olan kanal tepesine hareketini yapacak gibi gözüküyor. Günlük vadede de aynı şekilde günlük grafiğimizde de seksen T L'ye kadar bu sefer marj bulunuyor. Tabi buralardaki marjlar daha derin, yani bu seksen T L kırılıp, kırılıp destek olursa yukarı yönlü belki bir yirmi otuz T L'lik burada da bir marj gözüküyor. Şu anlık için bir de kısa vadeli bakalım isterseniz. Böyle beş dakikalık bir grafiğimiz vardı. Bunun paralelini alıp buraya güncelleyebiliriz. Artık burasının bugün yaptığı harekette şurasının görmüş olduğunuz gibi trend tepesi olduğunu görebiliyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Yaklaşık yetmiş T L'nin üzerinde kalıcılık sağlayabilirse sasa tekrardan beş dakikalıkta yükselişine kaldığı yerden devam edecek gibi gözüküyor. Bir de aslında isterseniz yatay destek ve dirençlerine bakalım. Çünkü yükselen piyasa olurken trend kadar yatay destek ve direnci de önemli. Hissenin dün altmış üç T L elli kuruşun altına gelmemesinin önemli olduğunu söylemiştik. Zaten hisse açıldıktan sonra buranın da üzerine giderek şurada evet bugün de açıldıktan sonra zaten buranın altına düşmeyerek tekrardan bir yukarı hamlesini yaptı ve bu sefer de desteğinin altmış yedi T L otuz kuruş civarı olduğunu gördük. Bu sefer altmış dokuz T L'den bir satış geldi. İkinci kere satış gelince bu sefer kapanışta biraz daha karışık bir, biraz daha marjların aşağıya doğru olduğu bir kapanış gördük. Şimdi yarın için alternatiflere bakacak olursak ilk olarak desteğimiz altmış yedi T L otuz kuruş gözüküyor. Onun ardından da altmış üç T L elli kuruşunda zaten destek olabileceğini görebiliyoruz bu yatayda. Ki zaten altmış dakikalıkta da vurgulamış olduğum üzere altmış altı altmış yedi T L'lerin, şöyle altmış dakikalık grafiğini de açarsak altmış altı altmış yedi T L'lerin şu anlık için yatay trend desteği olduğunu söyleyebiliriz. İkinci hissemiz Kozal'a bakalım. Kozal'ı uzun zamandan beri yorumlamamıştık kanalda. Kozal'a baktığımız zaman yüz doksan bir T L'den bir kapanış görüyoruz bugün. Hissenin zaten yüz seksen yedi T L'de bir zirvesi vardı. Buranın üzerinde kalması aslında orta vadeli olarak baktığımızda hisse için olumlu olur. Endeksin bu düşüşüne rağmen hisse bir önceki geldiği seviyelere tekrardan geldi. Bu düşüşe yaklaşık yüz doksan beş T L'lerde yakalanmıştı. Ardından iki yüz T L'leri bile görmesine rağmen tekrardan en azından yüz seksen beş T L'nin, yüz seksen altı T L'nin üzerinde işlem görüyor. En kötü durumda zaten hisse yüz yetmiş T L'nin altına gelmeyeceğini gösterdi bize. Zaten trend desteği de buralardan geçiyor. Şu andaki için yüz yetmiş beş T L'nin çok önemli bir destek olduğunu görüyoruz. Yukarı yönlü baktığımızda iki yüz otuz T L'lerde, iki yüz otuz iki yüz kırk T L'lerde önemli bir direnç seviyesi olarak gözüküyor. Şu anlık için belki buralarda bir çalışma görebilirsek şuradaki yüz seksen altı T L'ye bir ona inişi gibi gözüküyor buradaki yaptığı hamle. Buralarda biraz daha yatay piyasasını devam ettirirse yukarı yönlü baktığımızda iki yüz T L'yi kırdığında artık bu endeksten önceki hızlı zamanlarına geri döner diye düşünüyorum. Günlük olarak baktığımızda da aynı şekilde iki yüz yirmi iki yüz otuz T L'lerin bir direnç seviyesi olacağı gözüküyor. Buraların geçilmesi durumunda hissenin hız kazanacağı aşikar. Şu anlık için beş dakikalıkta baktığımızda iki yüz T L'nin tam olarak bir direnç seviyesi olduğunu görüyoruz. Destek olarak bakarsak şu anlık için belki yaklaşık yüz yetmiş sekiz T L civarı diyebiliriz. Fakat buranın bir üst noktasında da yaklaşık yüz doksan, yüz seksen dokuz yüz doksan T L'de bir destek bulunuyor. Bu destek noktaları da zaten aşağı yukarı endeks çok ekstrem bir olay yapmadığı sürece burada görmüş olduğunuz gibi tuzaklasa bile tekrardan bu destek noktalarında ya da direnç noktalarında alım ya da satım geldiğini görüyoruz. iki yüz T L'nin üstünde şimdilik iyi olur diye düşünüyorum Kozal hissesi.
Türk Hava Yolları cephesine bakalım. Türk Hava Yolları'nın altmış dakikalık grafiğinde burada görmüş olduğunuz gibi orta desteğini kırdığını söylemiştik. Bugün de yaptığı bir hamle var yukarıya doğru ama bu hamle yeterli olacak mı? Çünkü hissenin hala şöyle bir düşeni bulunuyor ve bu düşenini kıramadı gözüküyor. Artık ilerleyen günlerde burada küçük bir daralma göreceğiz. Burası tekrardan aşağıya doğru kırılırsa bu sefer altmış bir altmış iki T L'ye kadar bir marj açılacak gibi gözüküyor. Bunu biraz daha biraz daha küçük vadeye alabilirsek belki burada daha net gözükebilir. Hissenin şu an bir düşeni bulunuyor. Bugünkü yaptığı hamleyle de zaten bu düşen direncine takıldı. Belki bu yetmiş T L'nin altına gelmeyip buralarda oyalanıp bu düşeni kırarsa tekrardan yukarı yönlü baktığımızda o yetmiş altı T L otuz kuruşların artık direnç olabileceğini görüyoruz. Ve buranın da üzerine çıkılmasıyla beraber hisse kaldığı yerden tekrardan yükselmesine devam eder. Şu anlık için yetmiş T L önemli bir destek gözüküyor. Bunun altında altmış yedi T L var zaten. En kötü durumda altmış yedi T L'nin kırılmasıyla beraber artık kısa ve orta vadede olumsuza dönülebilir diye düşünüyorum. Şu anlık için belki burada gözlemlenebilecek bir formasyon. Şu tarz bir formasyonun oluşması beklenebilir. Buradan artık hangi yöne doğru kırılırsa, ki zaten yukarı kırıldığında yetmiş altıyı izleriz. Aşağı kırıldığında ise en nihayetinde şöyle tekrardan hızlıca bir bakacak olursak altmış yedi T L'nin önemli bir destek noktası olması gerekir. Buranın da tekrardan aşağı kırılmasıyla beraber artık güçlü bir aşağıya doğru bir satış baskısı yiyebilir. Tabii altmış iki altmış üç T L'den de zaten trendinin geçtiğini hatırlatmak gerekiyor. Fakat en yakın yatay desteği elli iki elli üç T L'lerde bulunuyor maalesef. Son hissemiz Asuzu'ya da bakalım isterseniz. Hemen bir altmış dakikalık trendimize baktığımızda artık hisse iki yüz on T L'deki trend desteğine yaklaştığı için buralarda biraz durulmuş gözüküyor. Umarım buradan tekrardan yukarı hamle eder. Yoksa aşağıya geldiği zaman yüz yetmiş T L'ye kadar da bir marjı açılacak gözüküyor hissenin. Şöyle trendleri silip aslında baktığımızda zaten dün de yorumlamıştık. Çok da fazla bir değişen yok hissede. iki yüz altmış beş T L'nin yukarı doğru kırılması çok önemli. En azından yukarı kırıldığında artık hissedeki düşüşün, belki buradaki hızlı bir düşüşün ani olarak durduğunu ve biraz daha şu iki çizgi arasında yatayda gidebileceğini söyleyebiliriz. Ve onun ardından da belki üç yüz on T L'nin de yukarı kırılmasıyla beraber hissede belki bir yükselişin gelebileceğinin sinyalleri olabilir ve zaten böyle de bir düşeni bulunuyor hissenin. Bunun da paralelini aldığımızda hisse şu anlık için Şu yatay çizgileri silersek biraz daha düzgün gözükmesi açısından şunun paralelini aldığımızda ise bu iki çizgi arasında, hatta bunun da paralelini aldığımızda şöyle bir çizgiler arasında hareket edecek gibi gözüküyor. Aşağı yönlü yatay desteği de iki yüz T L'de bulunuyor. Artık bu çizgileri izlememiz gerektiğini düşünüyorum ama şu anlık için de pek de iç açıcı bir görüntü gözükmüyor asuzu hissesinde de. Kısa vadeli ya da orta uzun vadeli. İlerleyen aşamalarda tekrardan oluşan formasyonlara göre farklı bir oluşum görürsem tekrardan yorumlarım. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese bol yatırımlar diliyorum.